Evet, fertiği çekmekteyiz şimdi de. Ee, Sultan ikinci. Abdülhamit'in gayretleriyle Hicaz Demiryolu yapılırken bu iş Almanlara ihale edilmiş ve tabii şantiyenin önemli sorumluları, memurları, teknisyenleri, e, şefleri de Almanlardan teşkil edil-, teşekkür edilmişti. E, tesiste biten gar ve istasyonlardan e, işçi nakleden vagonların makinistleri, işte kondüktör ve makasçıları da Alman olduğundan e, işte eğer vagon bir yerden hareket edecekse önce kampanalar çalıyor. Bütün yolcular bindikten sonra da hareket memuru Fertiğ diye bağırırmış. E, Fertiğ Türkçe'de hazır demek. E, Alman hareket memurlarının işte Fertiğ diye uzatarak ünlemelerine uzun süre muhatap olan halk e, işte herhalde bundan çok hoşlanmış olmalılar ki e, giderek trenin kalktığını fertiği çektiği biçiminde e, ifade eder olmuşlar. E, daha sonradan da işte e, deyim haline gelerek anlam genişlemesine uğruyor ve Türkçe'ye de iyiden iyiye yerleşmiş bulunuyor. Bu deyimin e, savuşmak, kaçmak, uzaklaşmak, e, işte geri dönmemek üzere gitmek, ölmek gibi de ayrıca manaları vardır.